Dünya üzerinde bazıları zehirli, bazıları da zehirsiz olmak üzere yaklaşık üç bin yılan türü yaşamaktadır. Yılanlar, insanların en çok korktuğu canlı türleri arasında yer almaktadır. Belki de bu yüzden araştırmacılar yılanlar hakkında daha çok bilgi sahibi olabilmek adına sürekli araştırma yapmaktadırlar. Bu içerikte hem renkleriyle hem de ilginç özellikleriyle dikkat çeken en güzel yılanları derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. bir. Yeşil ağaç pitonu. Genel olarak Endonezya adalarına özgü bir türdür. Avustralya ve Yeni Gine'de de yaşarlar. Yağmur ormanlarındaki ağaçlarda yaşarlar. Fakat ana yemekleri ufak memelilerdir. Genel kanının aksine kuşlar ana öğünlerini oluşturmaz. Bu türün özellikleri de mavi renkte olanı da vardır. Mavi türü son derece nadir bulunduğu için yetiştiriciler çok iyi para verirler. Yeşil ağaç pitonu ağaçta yaşamaya mükemmel adapte olmuştur. Gövdesini bir dala dolamış olan bir yılanı oradan sökmek imkansız gibidir. Hemen hemen hiç yere inme ihtiyacı duymaz. Sadece ağaç değiştirmek ya da eş aramak için iner. En hayranlık uyandıran özellik ise yavrularla yetişkinler arasındaki renk farkıdır. Yavrular yumurtadan ilk çıktıklarında ya parlak kükürt sarısı ya da turuncu renktedirler. İlk renkleri dokuz ile on beş ay süreyle üzerinde kalır. Sonra tamamen yeşile dönerek yetişkin halini alırlar. iki. Mavi mercan yılanı. Aslında doğada çok sayıda zehirli canlı var. Mavi mercan yılanını özel yapan ise zehirinin şiddeti değil, çalışma biçimi. Her ne kadar güzel bir yılan olsa da rengi sizi sakın aldatmasın. Çoğu yılan zehri avının sistemlerini yavaşça harap eder ve acılı ve uzun ölüme sebep olur. Bu güzeller güzeli ise son derece aceleci. Onun zehri avının tüm sistemlerini aynı anda ateşliyor. Türü tehlikede olan mavi mercan yılanının yaşam alanlarının yüzde sekseni maalesef insanlar tarafından tahrip edilmiş. üç. Brezilya gökkuşağı boa yılanı. Ana vatanı Kuzey ve Güney Amerika olan Brezilya gökkuşağı boğa, boğagiller ailesine üye olan zehirsiz bir yılan türüdür. Ömrü on beş yirmi yıl kadardır. Boyu ise iki metreyi aşabilmektedir. Doğada fare, kuş ve bazı amfibium türleriyle beslenen bu sürüngenin nehir ve göl kenarları, bataklıklar, ormanlık bölgeler ve temel yaşam alanlarıdır. İsmini sırtında bulunan desenlerinden dolayı almıştır. Işıkta desenleri parlayarak turuncu kırmızı bir renge bürünür. Aynı zamanda iyi birer yüzücü olan bu yılanlar yirmi iki otuz derece arasında bulunan ısılarda yaşar. Cezbedici görünümü nedeniyle pek çok hayvanseverin ilgisini çekmiş. Böylelikle ticaret için kullanılmaya başlanmıştır.
dört. Mısır yılanı. Mısır yılanı dünyanın en popüler yılan türünden biridir. Aynı zamanda meraklıları tarafından evlerde beslemesi en çok tercih edilen yılan türüdür. Boyu bir metre civarına kadar ulaşır. Bu anlamda pek büyümez. Yüzü bulunan renk çeşitliliğiyle dikkat çeker. Doğada Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğu kesimlerinde orman ve çayırlarda yaşar. Yaşadığı bölgeler genellikle nemli ve ılıktır. beş. Sarı anakonda. Bu yılan türleri Amerika'nın güneyinde tropikal ormanlarda yaşarlar. Balta girmemiş ormanların daima üyesi olan sarı anakonda yılanları bataklık alanları ve nehir kıyılarını kendilerine yaşam alanı olarak seçerler. Boyları ve ağırlıklarıyla dikkat çeken sarı anakondalar yirmi ila otuz yıl arasında yaşayabilmektedirler. Boylarının uzunlukları ise üç buçuk metreye kadar çıkabilir. altı. Zümrüt renkli ağaç yılanı. Çoğu boa yılanı türü gibi renklidir. Bu zehirsiz yılan Güney Amerika yağmur ormanlarında yaşamaktadır. Yetişkinler yaklaşık bir nokta sekiz metre uzunluğunda olur. Zümrüt renkli ağaç yılanının çok gelişmiş ön dişleri zehirsiz yılanların dişleri arasında en büyük olanıdır. yedi. Al kral yılanı. Bu güzel renkli yılan iğne yapraklı ağaçlıklarda, düz çayırlarda, işlenmiş tarlalarda, şehrin çevresindeki kırsal alanlarda yaşamaktadır. Al kral yılan Amerika'da, Florida'da bulunur. Ortalama uzunluğu elli santimdir. Kaydedilmiş en uzun yılan ise altmış sekiz buçuk santimdir. Yeni doğmuş olanlara dokuz santim olur. sekiz. Nelson süt yılanı. Nelson süt yılanı Meksika ve Pasifik kıyılarında bulunan bir kral yılan türüdür. Büyüklük bakımından diğer kral yılanlara benzer. Ortalama bir metredir ve yine tıpkı onlar gibi zehirsizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, halen daha kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.